Süper Gol'de şu an ikinci olduk. Devam edeceğim ama Brawl Stars oynuyoruz şu an. Nevin Edgar almış. Bence Edgar alalım. Ben Edgar alacağım Nevin. Çık Edgar'dan. Ve Edgar'ı en seviyorum. En çok Edgar'ı seviyorum ben zaten.
Benim en çok kupa olduğum Edgar.
Biliyorum benim de. Şimdi Spike'dan normalden imkansıza çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi Nevin'i davet edeceğim. Davet.
Benim adım ben salak.
Evet benimki de. <laughs> Hadi. Seninki de sarı, benimki de sarı. Tamam. Şimdi arkadaşlar zaten Dred'de Spike oynayacağız. Şimdi 3, 2, 1 bas. Şimdi oynamaya başlayalım. Arkadaşlar ben bundayım zaten.
Ben de.
Ama diğer kutuyu da almaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Hızlı. Gir gir Nevin. Hadi. Normal kolay arkadaşlar. Yani çok kolay olduğu için.
Ben çıktı İK'sıza geldim.
Bu ne lan? Hiç girmedim bu arada arkadaşlar. Normal olduğunu gördünüz zaten. Hiç girmedim yemin ediyorum.
Hadi.
Oo. Ulti. <laughs> Ulti mi o lan? <laughs> Aksesuar mı ne bu? Aksesuar diyelim. <laughs> Neyse. Şimdi ultim dolmuş, atladım Spike'a.
Aha.
Oo. Aa kaç. <laughs> Kaç öleceğim lan. Aa şunlar ne? Hiçbir şey. Sadece vuruyor bizi. Oho. Neymiş ama bu?
Oo, bu çok kolay.
Bu arada çok güzelmiş arkadaşlar. Neyse biz oynayalım. Edgar'ın gücü adına. Spike yok olacak. Dread de Spike. Dread de Spike. Ne bu ya?
Şu an normaldeyiz. Kolay çünkü değil mi?
Evet. Gittikçe zorlaşacak bu.
Şuna bak öldüremedik bir tane.
Baksana Spike hiper şarj basmak istemiyor herhalde. Aha. Süper şarjım olmuştu. Şimdi ulti attım.
Benim olsun diye hiç.
Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar.
Olsun bir basacağım bir şuna.
Şimdi Spike yok oldu. Bir canı sıfır.
18 tane şeker gelmiş.
Bana da. <laughs>
Ender, Ender, Ender. Anca Ender ol. Efsane ol bir kere de ya.
Ender. Bence de.
Neyse. Şimdi arkadaşlar başka bir karakter alacağım. Şimdi Daryl alayım ya.
Tamam ben.
Edgar alma sakın. Ya da Edgar al sen hadi.
Tamam.
Hadi hızlı toplama ödülle. Hadi hızlı evet. Süre bitiyor. Neyse.
Acaba zorundası.
Bence zor kolay. <laughs>
Mesela normala benziyor.
Normal çok kolay, zor kolay. Başka usta vardı. Usta en son.
İmkansız vardı.
İmkansız biliyor zaten değil mi?
Ya başka bir şey yoktu.
Biliyorum.
He, uzman da vardı.
Çılgın da vardı.
Uzman da vardı.
Çılgın da vardı. Neyse. Spike diken koymaya başlamış. Az önce koymuyordu. Yeni özellikleri açılmış Spike'ın arkadaşlar. Aa hayır, diken tuzak tuzak kaç. Aa, aa, doktor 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 yok mu? <laughs> Şaka yapıyorum zaten. Koltuğa bak ne iyi oynuyor. İnternet. İnternet. Tamam, internet çekiyor. Burada birisi var mı? Yokmuş. Edgarcık geldi. Medgarcık geldi. Öfkelenecek lan. Arkadaşlar bu ne lan? Çekmiyor.
Aa, belki de çek. Alır.
Kaç.
Çok çok.
Kaç dedik ya.
Duruyor, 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 ölmüyor bu. Aa.
İnternette bir sıkıntı mı var? Hayır.
Gidemiyorum. Aa, dikende kaldım. Lan bunlar bana vuruyor. Görmeyin beni ne olur.
Hah, çekmeye başladı arkadaşlar.
Belki de.
Az önce ne kötü çekiyordu ya. Neyse. Hadi süper özelliğim de olacak. Süper özellik.
Öl, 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 öl.
Ulti demeyeceğim artık, süper özellik. Ulti kısaltması. Yok ettim ben. Daryl. Edgar Colt size de aferin. 50 tane olmuş. Şimdi ben Edgar alacağım, sen Daryl ol.
Tamam. Kolt alacaksın da.
Bende de Edgar'ın kostümü yok. Almak istemiyorum.
Ben kolt al.
99 elmasım var. Onlarla biriktirip biriktirip destansı bir tane şey alacağım. Karakter alacağım. Yeni bir şey gelirse yani. Ama güzel olursa yine. Hadi Nevin.
Kolt al.
Kırmızı düğmeyi sürükle. Araçlarını hedefle, atışlarını hedeflemek için kırmızı düğmeyi sürükle. Sürüklemeyeceğim. Şaka şaka sürükleyeceğim tabii ki de. Spike'a bak, çok kötü görünüyor burada. Şimdi. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım dene takalım. Şimdi Spike'a o spor özellik attım. Bir şey olmadı.
Sen ne değil biz?
Herhalde uzmandayız, evet uzman.
Uzman.
Sonra çılgın geliyor, en son imkansız geliyor arkadaşlar. Kolaymış ya Spike. Tik'ten kolaymış bu da.
Batik'te yıkansızdayım zaten demiştim.
Ya ben Tik'te bayağı kasacağım arkadaşlar. Çünkü Tik'i çok seviyorum. Çok güçsüz olduğu için hemen yok ederiz onu, değil mi? Ama mesela şeye kadar Piper'ı yok edebilir mesela yakından. Ama uzaktan hiçbir şey yapamaz Piper'a. Şimdi aksesuarımı bastım, yıldız gücümü bastım, aksesuarımı bastım. Hiç anlamıyorum yani bunlardan.
Spike'ın canı 38 kaldı.
2 yıldır Brawl Stars oynuyorum. 3 yıldır oldu herhalde de. Bilmiyorum aksesuarımı, yıldız gücümü. Hayır hayır hayır.
30 canı kaldı.
30 canı kalmadı. Daha 99 bin, 90 bin canı var daha bunun.
Yok yok ölür o.
25 canı kalmadı Nevin.
O zaman
Arkadaşlar şu sol üstte var bir tane. Nevin diyor ki 17 canı kaldı. Bir tane vursam ölürdü o zaman Nevin. Hayır kaç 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 lütfen kaç kaç. Bu zaten bu kim almış bunu? Neymiş bu? Ha bu Crow ölür direkt. Ben böyle kaçmasaydım orada ölecekti kesin. Oo yok ettik. Sigma Sigma boy çok Sigma boy çok kötü bence.
Var mı?
Neyse.
En iyisi yerinde dur.
Yok.
Demiş.
Ender geliyor, Ender geliyor. Bu ne?
Bana süper ender çıktı.
Şimdi aldık bir tane 100 kredi.
İkasındayız abi.
Bakayım. Uzmandayız Nevin.
Otik abi.
Ha doğru. Ustadayız.
He, o tamammış. Tamam.
Sonra çılgın, sonra imkansız. Hadi başlayalım. 86 şeker var. Eğer bunu da kazanırsak 99 olur mu?
Bilmiyorum.
Neyse. Brawl Stars. Şimdi bastım yıldız gücümü, aksesuarımı, ne bileyim beni.
Ne diyor ya?
<laughs> Şimdi bir tane spor özellik attım. Atamadım. Çünkü internet çekmedi o an.
Aha. Bana da işaret yok. Ha, biz aynı seninle tamam.
Aa, öldüm.
Ha.
Bu ne ya? Takım bir şey yapın.
Ben bir şey yapıyorum. Bu Spike nerede bu ben?
Kız evet, sen kaç daha iyi.
Yok yok ben ölmem.
Ya da kaçma, tamam. Bu şeyin adı neydi? Kaze. Kaze kötü oynuyor. Ben bunun adını Kaze değil Kazan koyacağım.
Kazan mı? Kazan ne? <laughs>
Tencereye benzer bir şey o. Ama sen bilmezsin. En çok ölen benim burada ya. Hiç kimse ölmedi bu Spike'a.
Ben öldüm baba.
Arkadaşlar ben bunun evinden daha iyi oynuyorum zaten Brawl Stars'ı. 22.000, 23.000 hesaplı.
Ama o bana öğretti bu dansı.
23.000 kupaydı Brawl Stars'ta. Şey oldu.
Ha.
Silindi hesap ya. Şu an kaç kupayım görüyorsunuz. 2000, 3000. Ne alaka ya. Ama bunu da kasacağım. 23.000 yaparım bunu da. 25.000, 30.000. Oh. Atladım. Şimdi yıldız gücü aksesuar ne bileyim beni bastım. Hayır, öfkelendi.
Ben öldüm.
<laughs> Öfkelenince çok komik oldu bu.
<laughs> Ben de.
Daha yarısı dolmamış.
Lan bu niye ölmüyor? Tut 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 tut. <laughs> Bu ne çok komik görünüyor.
<laughs> Spike koşunca çok komik oldu.
Niye bu ses çıkartmıyor?
Bu Spike.
Evet, bazı ses çıkartmıyor.
Ve de biz şey yaptık. Sesleri full kıstık.
Evet, bazıları çıkartmıyor.
Neyi oynadınız ya?
Full kestik.
İlk defa iyi bir takım geldi.
Ben biliyorum.
Seni biliyorum da ilk defa bu Kaze iyi oynuyor ha. Kaç?
Ne kadar kaçıyordum da.
Şimdi 2 dakikamız kalmış. Ya ben öldüm ya. Bu Kaze bir şey yapamaz kesin.
Deliye dönme. Kaç kadar lan?
Bu Kaze hiçbir şey yapamaz Spike'a. En azından Nevin doğacak. Doğdu Nevin. Aha doğdu. Colt Nevin. Zaten biz bunu yok ederiz ya. Şeye dönmeden deliye.
Ya çıldırmasın da.
Ha.
Hani yenilmez burada da geçmesin. Çok kötü olur öyle.
Yenilmez modu, evet. Biliyorum onu da ben. Yenilmez moda geçince her yer.
Hala kırmızı, kırmızı oluyor.
Ha, 40 kırmızı oluyor.
Acaba 99 olmuş muydu? 61. Neyse 286.
99 oldu mu? Oldu. 111. Aa, bu da hazır. Hazır bende bu. Gel açalım tekrar.
Daha
3, 2, 1.
ne hazır oldu?
Haydi başlayalım.
Ne diyor?
Ne bileyim ben.
Zaten hep 3 kişi oluyoruz.
Ustadaydık. Şu an çılgındayız.
Evet.
Zaten şu sol üst, sağ üstte görüyoruz.
Sonuçta bakınca ben anlıyorum. Benim telefonumda cızılmış oldu, göremiyorum bazı yerleri.
Çılgındayız.
Simsiyah görüyor bazen ben de.
Aa,
Aa, yapıyorum.
Edgar'ın gücü adına atladım.
Lan Spark bana geliyor.
Arkadaşlar imkansıza çıkacağım, daha oynamayacağım zaten.
Evet.
Video uzadı. Hayır. Ya. Aa! Nevin kaç. Ay kim bu? Kaçsın o. Nevin doğdu zaten. 2 1 doğdu Nevin.
O da koltuğumuş, ben de koltuğum.
<laughs> Ben de kolt alsaydım zaten sen ben takım olduğu için hepimiz kolt olamayız. Çünkü aynı karakteri seçmek yok.
Aa,
Bazı videolarda Edgar'a 1000 kupa yaptığımda çekerim. Zaten annemin telefonunda 1000 kupa Edgar. 1009.
9999.
Oha. Türkiye kaçıncı olacağım? Türkiye 200. falan olmak istiyorum. Edgar'la. Bayağı iyi olur Türkiye hem ya. Nevin sen neredesin?
Türkiye.
Türkiye'li. Ben Düzce.
Türkiye'de.
Düzce değil mi bilmiyorum. Ben Düzce'de doğdum. Arkadaşlar siz nerede doğdunuz?
Biz İstanbul'da doğduk abi.
Yorumlara yazın. İstanbul'da doğmadık değil mi? Ben Düzce'de doğdum.
Ben İstanbul'da doğdum.
Tamam bana ne? Sen İstanbul'da doğmadın Nevin. Nevin sen deli misin ya?
Abim benden önce doğdu.
Ben tabii senden önce doğdum. Abi diyorsun zaten.
<laughs> He? Çıldırma süresi. Çok komik görünüyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
He?
Ben doğmadan bu çıldıracak. Ve siz yok olacaksınız. <laughs> Hala 35 canı var.
Aa, doğsana. Doğsana abi ya.
Geldim. Deliye dönme süresi. 30 saniye.
30. Niye bize bu kadar saniye veriyorlar?
Hadi hadi yok edin yok edin. Hadi.
O kadar 26 canı kaldı.
26 canı kalmadı. Daha 132 bin canı var. Abi biz bunu yok edemeyeceğiz herhalde arkadaşlar.
Giderim ben. Geliyorum ben.
Keşke ben de Colt alsaydım.
Nasıl alacaksın abi koltuğu?
Oğlum Edgar aldım ya. Keşke Colt alsaydım diyorum. Allah Allah. Sanki bende Colt yok. Bul yok bul.
Bu. Konuya bu. <laughs>
Ya Kone al bul ne ya? Bu zaten Messi ya, Kone al Messi diyor.
Yenilmez bu bu.
Ben Kone al Messi demiyorum.
Ben öleceğim lan.
Ben ne diyorum?
Aa, internet çekmiyor.
Cristiano Messi, Cristiano Ronaldo.
Ben gidiyorum. Ya internet çekmiyor.
Tek sen mi kaldın?
Hemen kaldım tek.
Ben geldim ben. 1-0.
Çubuğu.
Aha bakın arkadaşlar, yenilmez mod burası. Ama biz bunu yeneceğiz yenilmez modda. Çünkü canı az kalmıştı zaten. Bir canı kaldı. Hoppala. 502 canı bitti.
Yenilmez modda nasıl yendik ya? Çok hızlı gidiyordu.
Ha.
Hatta kapı.
Neyse bu kadar video bitti Nevin.
Dünyasında mıyız?
Hı. Şimdi alalım mı Nevin bunu?
Dur bakayım.
Hadi sen de gir. Alabiliyorsun.
Şimdi nasıl olacak? Aa, bu böyle mi?
Açtım. Kaç yazdı bana? 9.
Bana o geldi.
Sana karakter çıkabilir.
Oo, kostüm. Bu eskiden bende var.
Evet. Ah, korkmadım ki. Hiçbir şey çıkmadı.
Bak.
Oh, oh, korkuyorum. Tövbe tövbe.
Emza açan abi. Sen de daha.
Elmas şu an kaç? Elmas 21 elmas.
Abi bak bittiğinde ben oraya tuttuğumda su çıkmıştı. Hani böyle su çıktı. Şu karakterin adını bilmiyorum. RTV. Ha, RT çıkmıştı şöyleydi. Hani bir sefer bol saati geldi ya şöyle.
Ya biliyorum Nevin.
Bu
Ay şu.
O RT. RT evet, şöyle çıktı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye dedik lan. Hadi bay bay. Seni de. Ha, benim adım Edgar. Bye bye.
Benim adım
Bye bye. Ben yaşlı dedim. Hadi bay bay. Bye bye ediyoruz.
Bay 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 bay.
Bye bye.